Merhaba arkadaşlar, Hüso Oyunda kanalına hoş geldiniz. Ben Hüseyin. Bugün sizlerle beraber Nebulous oyunu herkes biliyordur tabii ki de, onun hilesini göstereceğim arkadaşlar. Bu e, benim bir tane YouTube'da arkadaşım vardı. Kanalı şu an bıraktı. Ondan gördüm. Hani nasıl desem, e, Nebulous hilesi çekmişti. İsmini de kanal ismini söyleyeceğim ama zaten kanalı bıraktım. Nebul Oğuz diye bir tane kanal vardı. Herkes bilir tabii. O benim çok yakın arkadaşım arkadaşlar. Ondan görerek çekiyorum tabi. Şimdi hemen hilemize başlayalım zaten. Bilenler hiç söylemiyorum. Sadece bilmeyenler izlesin. Evet arkadaşlar. Bu asla root istemez arkadaşlar. Ben neden onunla izley ondan izleyerek gördüm. Ee, şimdi hemen başlayalım. Hemen tabii ki de hemen şunu attım yanlışlıkla. Hemen şunu kapatalım. Ee, gördüğünüz gibi şunu yüklüyorsunuz arkadaşlar Google Play'den. Hiçbir şey gerekmiyor. Sadece yeriniz varsa indirin arkadaşlar. S Q Lite Editor. Bakın birazcık bekliyorum ki siz yazın yani indirin falan. Videoyu durdurup da yapabilirsiniz benimle aynı anda. Bekliyorum hala. Heh, yani yazmıştırsınız ya bir kağıda yazmıştırsınız ya da şimdi yapıyorsunuz. Hemen geçelim. Zaten videoyu durdurursunuz. Ee, hemen buradan oka basıyorsunuz. Buradan no'ya basıyorsunuz. Sonra gördüğünüz gibi böyle bir şey açılıyor arkadaşlar. Sakın alttakine asla bakmayın. Onlar reklam zaten herkes biliyordur. Open Database yazıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bak şurada. Open Database. Şu hepsinin en üstteki. Basıyorsunuz arkadaşlar. Sonra bu dosyalardan Nebulous dosyasını buluyorsunuz arkadaşlar. Oyunun dosyasını buluyorsunuz. Sadece ben Nebulous hilesi olduğunu biliyorum. Diğerlerine hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Hemen bastınız. Hemen dur bir daha göstereyim. Şuradan Nebulous'u buluyorsunuz. Dosyalardan Nebulous'u basıyorsunuz. Sonra burada stats nokta D B yazıyor arkadaşlar. Sadece ona sakın metin belgesine basmayın arkadaşlar. Stats nokta D B journal'a basmayın sakınlıkla. Sadece şu e, nasıl desem pile mi benziyor neye benziyorsa artık stats nokta D B'ye basıyorsunuz sadece. Başka hiçbir şeye basmıyorsunuz. Bastık arkadaşlar. Ok hemen. Şimdi yanınıza böyle bir şey geliyor arkadaşlar. Bu online'da olmuyor. Yani online'da olmuyor arkadaşlar bu. Sadece single player, yani kendiniz oynuyorsunuz ya Nebulous'ta tam orası. Tek kişilik botlarla oynadınız. Neyse çok kısa kesiyorum. Hemen buradan single player stats'ta basıyor, stats'ta basıyorsunuz arkadaşlar. Yani şu yazı Şu yazılardan en alttakine basıyorsunuz arkadaşlar. Şurada görüyor musunuz nasıl bir single alt tire player alt tire stats. Aynen o arkadaşlar, bulduğunuza göre hemen basalım. Ok. Ve arkadaşlar buradan şimdi ne yapıyoruz? Heh. Buradan new'e basıyorsunuz arkadaşlar. Buradan new'e gördünüz değil mi? Orada can can. Şuradan new yazıyor. Yani yeni. Datanın yanındaki. Hemen basıyorsunuz. Buradan uf, bu dört buçuk K'de geldi de bayağı çıkıyor ya. Hemen buradan X P'yi buluyorsunuz. Buraya istediğiniz herhangi bir sayı yazıyorsunuz arkadaşlar. İstediğiniz sayıyı. Hemen ben de buradan ne yapayım? dokuz. Dur. Kaç tane dokuz olsun? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane dokuz olsun. Bakalım ne oluyor. Çok merak ettim. Ve böyle bir şey çıkıyor arkadaşlar. Ve buradan şurada gördüğünüz var ya, all, yani F F E, F F E alt tire time, Teams, Teams alt tire time, C T F, Survival, okuyamadım ya, Soccer, bir de Dominant, öyle bir şey yazıyor. Onlara teker teker hiçbir fark olmadan her e, şurada edit yazıyor ya, all yazıyor. Onun yanındaki edit'e basıyorsunuz. Buradan X P'yi buluyorsunuz. X P'yi buraya istediğiniz sayı yazıyorsunuz. Ben burada siliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Hemen oka basıyoruz. Sonra bakın burada burada X P buluyorsunuz. Bakın şuraya kadar geliyorsunuz. Burada dokuz dokuz var. Bunların hepsi aynısı olması lazım arkadaşlar. Bu dokuz dokuz yazıyor ya. Alttakinin hepsi aynı olması lazım. Aynı olmazsa asla olmaz arkadaşlar. Hepsinin aynı olması gerekli. Zorunlu arkadaşlar. Ve ben hepsini sonra edit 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 hepsinin yanına yapıyorsunuz. Sadece şu kırmızıyla bordo mu kahverengi bir şey oraya yapmıyorsunuz. Sadece dominant'a kadar yapıyorsunuz. Hemen ben bir hemen videoyu durdurup hemen geliyorum. Attım. Evet arkadaşlar, geldim ve hepsini yaptım arkadaşlar. Hemen bir kontrol edelim arkadaşlar. Edit'te yaptığınız gibi. Videoyu durdurmuşken size yapın dedim. Zaten videoyu durdurun da. Dur. Heh. Gördüğünüz gibi arkadaşlar dokuz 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 hepsi dokuz arkadaşlar. Bu şurada var ya, e, burası sona kadar gitmeyin. Şurada X P gördüğünüz var ya, şu kırmızıyla kahverenginin geldiği sonlara falan dokuz dokuz zaten yazıyor. E, şu en alttakine falan bakmayın arkadaşlar. Kırmızıyla kahverengi asla bakmadım. Ben onlara hiç bakmadım. Onlara hiç yapmadım. Ama belki yok ya, karışmasın diye yapacağım ya, şu kırmızıyı da yapalım bari.
Ha, bu şeymiş lan. Cancel. Tamam, onu geç. O başka bir şeymiş, tamam. Ee, evet arkadaşlar, bu kadardı. Şimdi hemen bir Nebulous'a girelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yani anlamadıysanız arkadaşlar bir daha izleyin. Olmadı gene anlamadıysanız gidin şey e, arkadaşımın yaptığı videodan da oradan şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Hemen Nebulous'a girelim. Bakalım oldu mu? Hemen bir oyunumuz heh açıldı. My Hamlet'a geç. Single player ne diyor? X P tekli oyuncu üstünü yeter yedeği bulundu. Hediye kurtarmak ister misin? Hayır. Oyna. Yanlış mı yaptık lan? Evet. Oyna. Heh. Evet arkadaşlar, oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bin dört yüz on beş leveliz arkadaşlar. Hemen oyunumuza girelim. Evet arkadaşlar, normal biraz kasma mı var? Ha, kasma yok arkadaşlar. Ben de zaten bazı videolarımda görmüştürsünüz. Kasma oluyor zaten ben video çekerken. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bin dört yüz on beş leveliz. Ee, oluyor yani, işliyor ama bir de şeye bakalım diyeceğim ama olmayacaktır kesinlikle. Online'a girelim. Asla olmuyor arkadaşlar. Zaten ben kendim yüz kırk bir levelim. Neyse arkadaşlar, bu bölümde böyleydi arkadaşlar. Sadece bunu göstermek istemiştim. Ee, inşallah beğenmiştirsiniz arkadaşlar. İyi de yani iyi, iyi sonuçlar almıştırsınız. Yani yapmıştırsınız. Arkadaşlar sakın bu challenge'ı falan değil. Sadece arkadaşımdan gördüm ve benim diye yapmam gerektiğini düşündüm. Hani nasıl desem o yaptı. Benim beni takip edenler de görsün istedim. O yüzden arkadaşlar yani sakın yanlış anlamayın. Zaten o benim en iyi arkadaşım. Ee, görüşmek üzere arkadaşlar. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.